Terapiye başlayalı 2 sene oldu. Bugün size her hafta psikoterapi seanslarına giden bir danışan olarak bu süreçte öğrendiğim 3 farkındalıktan bahsedeceğim. Kahvemden bir yudum alıyorum ve başlıyorum. İlki fark etmesi zor, hazmetmesi daha da zor bir farkındalık. Çevremdeki herkese karşı son derece anlayışlı ve sabırlıyken kendime karşı son derece acımasız olduğumu öğrendim. Bunu aştım diyemem ama terapide ilk hedefiniz her şeyi aşmak, kurtulmak olmamalı. Bir şeyleri öğrenmek ve farkına varmak da çok büyük bir adım. Kendimi daha çok tanıdıkça acımasız davranma eğilimimin de azaldığını fark ettim. 2 yılın sonunda edindiğim bir diğer kazanım aslında daha önce birçok defa konuştuğumuz bir şey. Hayır demenin dayanılmaz hafifliği. Hayır demek, istemiyorum demek, hatta yeri geldiğinde geri çekilmek aslında kendini önceliklendirmek demekmiş. Kendini önceliklendirdiğinde, bu korktuğun, çekindiğin davranışları hayata geçirdiğinde kendini sevmeye de bir adım daha yaklaşmış oluyorsun. Son farkındalık ise birinci elden deneyimlediğim bir kabullenme. Terapiye başlamaya karar verdiğimde bu içsel yolculuk sürecinin bu kadar korkutucu olacağını gerçekten bilmiyordum. İnsanın hem kendini hem yakınlarını bu kadar sorgulaması, sorgulamalar sonrasında da bir takım rahatsız edici gerçekleri fark etmesi hiç ama hiç kolay değil. Ama bunu kabullenme kısmı inanın kolay. Çünkü şunu anlıyorsunuz, gerçekten gelişmek ve değişmek için bu tarz rahatsız edici sorgulamaları yapmak şart. Farkındalıkları saymakla bitiremem ama bu üç madde benim hayatımda gerçekten çok belirleyici oldu. Ruhsal destek almanın ne kadar normal, ne kadar faydalı bir ihtiyaç olduğunu size anlatmaya devam edeceğim. Bugünlük bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum.